Radyo Köşe.
Merhaba, ben Zeynep Salih Alp Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Radyo Televizyon Alanı öğrencilerinden Enes Tanrıkut. Okulumuz Köşe Radyo yayın ekibi olarak bugün Yenimahalle İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Veli Karakuş ile yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle kendilerine programımıza konuk oldukları için teşekkür ediyoruz. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Mustafa Kemal Atatürk'ün "Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder" sözünden hareketle eğitimle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle bu fırsatı bana verdiğiniz için Zeynep Salih Alp Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ailesi olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Siz değerli radyo, televizyon teknolojileri alanı öğrencilerimize, siz değerli öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Bu gayretli çalışmalarınızdan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Bu vesileyle ilçemizde görev yapan tüm öğretmenlerimizin, aynı zamanda ülkemizde ve ülke dışında görev yapan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Özverili ve gayretli çalışmalarından dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Toplumların kalkınmasında ve aydınlanmasında en temel unsur eğitim. Hepimizin malumu. Bizler öğretmenler olarak öğrencilerimizi yetiştirirken onların akademik eğitimleri yanında onları değerler eğitimleriyle de buluşturarak toplumda dürüst, ahlaklı, vatan millet sevgisine haiz, değerli nesiller yetiştirmesi noktasında çaba sarf ediyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyetimizi gelecek yüzyıllara taşıyacak nesilleri yetiştirmek bizim elimizde. Bilgi ve teknolojiyi özümseyerek öğrencilerimizi yetiştirip geleceğe güvenle bakacağımız bir nesil oluşturmak amacımız.
Katkılarınız için teşekkür eder, sizin ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarız. Evet, programımızın devamında söz şimdi Elif arkadaşımda.
Radyo Köşe.